İslamoğlu'nun adamları, yardımcıları, başkan yardımcıları, vakıflarının bilmem nesinin, işte birkaç vakıf daha isim verdim mesela. Onun vakfının adı nedir? Akabe Vakfı'dır mesela. Kanalının adı nedir? Hilal Kanalı'dır mesela. Bunları veriyorum. Şimdi Aziz Bayındır'ın vakfının adı nedir? Süleymaniye. Bak adını Süleymaniye diye gidip üye olursunuz siz şimdi. Safsınız ya biraz. Adam Allah peygambere her türlü hakareti yapıyor. Allah bile senin kimle evleneceğini bilmez diyor çocuğa. Allah diyor yarın ne olacağını bilmez diyor. Allah'a bilmez diyen adam yani. Böyle bir durumda. Sen şimdi bu adamın vakfına dikkat edeceksin. Değil mi şimdi? Hani Vehhabiler şöyle bir şey yapmışlar. El kütübülleti hazzara minel ulema diye böyle şey dağıtırlar Mekke'de, Medine'de. Kağıt, broşür. Alimlerin sakındırdıkları kitaplar. Kimlerin alimlerinin? Vehhabilerin alimlerinin. Hangi kitaplardan sakındırıyor? Şifa-i Şerif. Delail-i Hayrat. Tabii. Ne kadar ehl-i sünnet kitabı varsa alimler sakındırdı. Niye? Kendi zındık alimleri çünkü. Ha, ben de bu hususta benim konuşmalarımdan toparlayanlar sitelere koymuşlar. Ehli sünnetin sakındırdığı vakıflar, kitaplar, hocalar şeklinde bir istif yapılabilir. Tarihe not düşmek açısından. Çünkü bu adamlar ölmekle kalmıyor. Öldükten sonra da geriye kitapları kalıyor. Kitaplarından da maada bir de saptırdığı bazı çenesi kuvvetli adamlar olursa kendinden daha zararlı olur. Anladın? Çünkü ne diyor? مَا tekelbun kad halasnâ min avâh. İmam-ı Azam Nuri Hoca Allah rahmet eylesin. Okurdu bu beyti çok. Böyle bastırırdı böyle. Hallefel mel'ûnü cirven eşedde minel âbâ derdi. Yani kelp geberdi, sabaha kadar bağırmasından, af kurmasından kurtulduk. Ama mel'un öyle yuvalamış, yavrulamış ki babasına rahmet okutuyor. Şimdi dolayısıyla bir zındığın ölmesiyle de bu işler bitmiyor. O zındık arkasına militanlar geliştiriyor. İbn Abdülvehhab geberdi gitti. Ama 200 senedir ümmet-i İslam'ın başına bugünkü IŞİD dahil olmak üzere tüm belaları o sardı. Öyle mi? Onun için bir adamın ölmesi bizim için de kurtuluş da değil. Allah ıslah eylesin. Allah hidayet eylesin. O cehenneme gitse cennette bize fazla mı yer verecekler yani? Mesele o değil. Biz kendi yerimizi kazanmaya bakalım. Kimsenin cehenneme gitmesinden medet ummayalım. Fayda yok bize. Biz onların hidayetine dua edeceğiz. Ediyoruz da. Ama şimdi ben seni uyarıyorum. Akabe Vakfı'sa uyarıyorum seni. Ha neden uyarıyorum seni? Arkadaş, bunların programlarını dinlenmez. Sohbetleri dinlenmez. Tefsir derslerine iştirak edilmez. Çünkü içeride çok ayeti hadisi inkar var. Ben her noktada bunu beyan ediyorum.